Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde D D L yani Data Definition Language komutlarını inceleyeceğiz. D D L komutları veri tabanı nesneleri yaratmamızı sağlayan komutlardır. Ve bu yarattığımız nesnelerin üzerinde değişiklikler yani güncellemeler yapmamızı ve bunları fiziksel olarak silmemizi sağlayan komutlara biz D D L komutları diyoruz. Ee, olayı daha net anlamanız için şöyle düşünebilirsiniz. Biz şu ana kadar hep S Q L Server üzerinde Management Studio ile çalıştık. Yani Management Studio şu işlemi görmekteydi. Eğer ki ben bir veri tabanı oluşturmak istiyorsam Object Explorer'dan gelip Databases kısmına sağ tıklayıp New Database demem yeterliydi. Bunun dışında herhangi bir oluşturulan veri tabanı içerisinde tablo oluşturmak istiyorsam ilgili veri tabanımızın Tables kategorisine sağ tıklayıp New diyerek Table demem yeterliydi. İşte bu şekilde, eee, diğer elemanlarla beraber fiziksel olarak biz tüm nesneleri oluşturabiliyoruz. Peki elimizde Management Studio olmasa S Q L Server üzerinde T S Q L yani Transact S Q L ile biz nesneler üretebilir miyiz diye sorarsanız eğer, evet üretebiliriz. İşte bunları üretmemizi sağlayan komutlara da D D L komutları diyoruz. üç tane ana komutumuz var. Create, Alter ve Drop olmak üzere. Bu üç komutumuzdan create ana komuttur. Yani herhangi bir veri tabanı nesnesini ki veri tabanı da dahil üretmemizi sağlayan bir komuttur. Alter, create ile oluşturulmuş herhangi bir veri tabanı nesnesini düzenlememizi yani silme, e, güncellememizi sağlayan bir komuttur. Drop ise create ile oluşturulmuş herhangi bir veri tabanı nesnesinin silinmesini sağlayan bir komuttur. Dikkat ederseniz bu iki komutu kullanabilmemiz için herhangi bir nesnenin create ile önceden oluşturulmuş olması gerekmektedir. Şimdi, e, öncelikle create, e, üzerinde konuşacağız. Create'i detaylı bir şekilde bitirdikten sonra ardından alter ve drop komutlarını tek tek inceliyor olacağız.